Gene mükemmelim.
Düştü o.
Kayada var bak.
Abi neler yapıyorum ben? Oyuna artık.
Bir baygın var orada.
Bir baygın değil, iki
İki baygın var
İki kaldı burası.
baygın var.
siz.
Yo, birini çektim. İki baygın. Oynadım ben.
Bekle.
Değerli takım üyelerim.
Sağ var. Ağaç.
Zıplatıyorum.
Aldım. Aldım.
Güzel. Önüm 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 önüm.
Bir tane daha var.
Kaldırmış.
Supportum.
Yanındayım.
Mole atıyorum, bekle.
Ama onu gitmedi.
Çok iyisin kızım.
Kaldıramamış.
Başka biri sıkıyor bana. Bu takım bitti de.
Tepede ya, tepede tepede tepede.
Oğlum nereden sıkıyor bu ya? Nereden sıkıyor?
Tepede tepede.
Kafayı yiyeceğim.
Bak tepede.
Marked a location. Watch
Çok
Burada en üstte.
out!
güzel baba.
Tamamdır. Aldım onu.
Allah'ın işsizi nereye çıkmış ya?
Bu nedir ya?